Gençler merhabalar. Günün limit türev integral sorularında tekrar birlikteyiz. İki tane arkadaşlar oldukça kaliteli soru çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuz bir türev sorusu ve türev fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre hangileri kesinlikle yanlıştır? Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. İyi bakın. Bir fonksiyonun şöyle artan olduğu bir aralığı düşündüğümüzde bakın f fonksiyonu olsun ve biz fonksiyonun şu anda artan olduğunu biliyoruz. O zaman bu aralıkta arkadaşlar fonksiyonun türevi sıfırdan büyüktür deriz. Aynı şekilde azalan olsaydı sıfırdan küçüktür diyecektik. Şimdi buradaki mantık şudur. Verilen fonksiyon artansa verilenin türevi pozitiftir. Ama mesela verilen fonksiyon türev fonksiyonu olsun. Bakın bu defa türev fonksiyonu artan bir fonksiyonsa verilenin türevi yani ikinci türev pozitif olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde olaya yaklaşmamız lazım. Şimdi birinci öncüle baktığımızda bakın şöyle ben siyah olarak gösterdim. Şu eksi sonsuzdan eksi a'ya kadar arkadaşlar fonksiyonumuzun, türev fonksiyonumuzun artan olduğunu görüyoruz. Bunu da bir güzel yazalım. Burada türev artan. Türev artan olduğu için arkadaşlar verilen bu türev fonksiyonunun türevi pozitif olmalıdır. Her zaman verilen fonksiyon neyse onun türevini alıyorsunuz. Verilen zaten türev fonksiyonu. O zaman türev fonksiyonunun türevi ikinci türev eksi sonsuz ile eksi a aralığında arkadaşlar kesinlikle sıfırdan büyüktür. Yani pozitiftir diyebiliriz. Zaten buradaki eksi b değeri de arkadaşlar eksi sonsuzla eksi a aralığında olduğu için bu da pozitif yapacaktır. Birinci öncül hatalı olmuş oldu. Şimdi ikinci öncüle bakalım. Bakın yine ikinci türevle ilgili bir yorum var. Şimdi arkadaşlar <clears throat> B değerine dikkat ederseniz B'nin sağında türev fonksiyonu bakın aşağı doğru iniyor. Yani türev azalan. B artı 1 de zaten burada bir yerde arkadaşlar. Yani B artı 1'in olduğu bölgede türev fonksiyonunun azalan olduğunu söyleyebiliriz. Türev azalansa bu defa bunun türevini alıyorduk ve ikinci türev sıfırdan küçüktür diyorduk. O ne demiş? Sıfırdan büyüktür demiş. Bu da gitti.
Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Arkadaşlar FA değeri ve F eksi A değeri. Şimdi burada arkadaşlar eksi A değerine kadar biz türevin bakın artan olduğunu biliyoruz. Ve buradan A ve eksi A için kesinlikle şu anda bir şey söylememiz mümkün değil. Sadece fonksiyonun grafiği ile ilgili yorumlar yapabiliriz. Şimdi türevin grafiğine bakalım. Bakın eksi B'ye kadar arkadaşlar fonksiyon negatif. Eksi B ile eksi A arasında türev pozitif. Yani şunu söylüyorum. Eksi B'ye kadar fonksiyon azalıyor. Daha sonradan eksi A'ya kadar fonksiyon artıyor. Daha sonra dikkat ederseniz artış devam edecek. Çünkü eksi A'dan sıfıra kadar fonksiyonun türevi yine pozitif. Yani yine bir artış söz konusu. <clears throat> Bunu da söylemiş olduk. Yani burada arkadaşlar x ekseninin şu anda nerede olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Yani eksi A ve A değerlerinde işareti tam olarak kestiremediğimiz için bu yüzden pozitif değerler alabilir arkadaşlar. A, F, A değeri ve F eksi A değerleri. Bu yüzden bu kesinlikle yanlış olmaz. Yani 3'ü çiziyorum ama 1, 2 kesinlikle yanlış olacaktır. Cevap D seçeneğidir. İntegral sorumuz arkadaşlar mükemmel bir soru. ÖSYM'nin çok çok sevdiği bir soru tarzı alandan. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bize eksi 3 ile 3 sınırlarında fx dx demiş. Türkçesiyle arkadaşlar fx fonksiyonunun eksi 3 ve 3 aralığındaki x ekseni ile yaptığı alanı bizden istiyor arkadaşlar. Evet, sorumuz Apotemi yayınlarına ait. Şimdi boyalı alanların toplamı arkadaşlar bakın 6 birim kare olarak bize verilmiş. Şimdi ben bu boyalı bölgelerin ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya A diyelim isterseniz. Şuraya B ve şuradaki boyalı bölgeye de C diyelim. Şimdi arkadaşlar eksi 3 ile 3 aralığında bakın şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle şu maviyle gösterdiğim bölgenin 2 olduğunu görüyorsunuz alan olarak. Şimdi buranın hepsine A demiştik. O zaman şu alan 4 eksi A yapacaktır.
Çünkü şu karenin alanı 4'tür arkadaşlar. A'sını çıkartırsak yani böylece kırmızı grafiğimizin altındaki alan eksi 3 ile eksi 1 arasında 4 eksi a artı 2 kadar olmuş oldu. Şimdi gelelim arkadaşlar eksi 1 ile 1 arasında dikkat ederseniz kırmızı olarak gösterdiğim alan 2, bir de burada b var. Bir de 1 ile 3 arasına bakmak istiyorum arkadaşlar. Şu gösterdiğim yer zaten 2, tamamı zaten c ise buraya da 4 eksi c diyeceğiz. Şimdi ben bunu arkadaşlar tane tane yazmak istiyorum. İyi bakın. Eksi 3 ile eksi 1 arasında fx dx, daha sonra eksi 1'den 1'e fx dx ve 1'den 3'e fx dx yaparsak eksi 3'ten 3'e kadar bu integrali yazmış oluruz. Arkadaşlar şunu unutmuyoruz. Boyalı bölgedeki alanlar toplamı dediğimiz A, B, C. Bunları da şöyle 6 olarak bu tarafta tutalım. Şimdi eksi 3 ile eksi 1 arasında arkadaşlar eğer fonksiyon x ekseninin üstündeyse alanı gördüğünüz gibi yazıyorsunuz. X ekseninin altındaysa alanın negatiflisini integral sonucu olarak yazıyorsunuz. O zaman şimdi adım adım tane tane hepsini yazacağız. Eksi 3 ile eksi 1 arasında bakın şu siyahla gösterdiğim bölgedir. 4 eksi a artı 2. Bu bitti. Şimdi eksi 1 ile 1 arasında bakın bu defa şu siyah taradığım bölgeye bakıyorsunuz. Bakın x ekseninin altında olduğu için gördüğüm alanları arkadaşlar integral sonucu negatiftir. Yani 2 artı b'yi nasıl yazacağım? Eksi 2 eksi b şeklinde yazmış oldum. 1 ile 3 arasında alan yine üst tarafa çıktığı için sıkıntı yok. 4 eksi c artı 2 olacaktır. Şimdi eksi 2 artı 2 gitti arkadaşlar. Bakın 4 4 daha 8 2 de burada 10 yaptı. Eksi parantezinde a artı b artı c. Bu zaten 6 idi. 10 eksi 6 yani cevabımız 4 yapacaktır. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, istediğiniz bir limit türev integral soru tarzı varsa arkadaşlar benimle paylaşabilirsiniz. Beğenileri, abone olmayı unutmayalım. Daha sonraki LTİ soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.